İşaret ediyor ve gün içindeki o dalgalı seyirlerle beraber ekranınıza gelen verilerle birlikte de görüyorsunuz ve işte bu seyirlerin hemen ardından da en düşük noktaya neredeyse yakın bir noktadan yine kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi konuğumuz var. Halil Recber bizle beraber ve kendisine hemen hızla hem piyasalardaki değerlendirmeleri soracağız hem borsadan ve tabii diğer taraftan da küresel piyasalardan da pek çok noktada yine bilgileri rica edeceğiz. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Şimdi yine neredeyse her gün aynı şeyleri anlatıyorum ama çok yoğun dalgalı bir hareket vardı. Tam yönünü yukarı çevirmiş gibi yapmışken tekrar aşağı, daha da aşağı ve işte en son geldiğimiz noktada da böylesi bir hareketlilik söz konusu. Ve tabii bütün bu süreçlerle beraber sizin değerlendirmeniz nasıl? Günün öyküsü neydi? Neden bu düşüş bu derece yoğun oldu?
Evet, aslında belki de tabii dünya konjonktürü ayrı bir fiyatlama içinde seyrettiğini görüyoruz. Bizdeki fiyatlama çok doğal olarak seçime endeksli bir hareket içinde geliştiğini söyleyebiliriz. Hatta son dönemde özellikle bugünkü kapanışı dikkate aldığımızda son 6,5 ayın en düşük kapanışı Borsa İstanbul tarafında. Dolar bazında da hemen hemen 7 ayın en düşük seviyesine geldiğimizi, gerilediğimizi söyleyebiliriz. Yılbaşından bu yana da Borsa İstanbul'da %20'lik bir düşüş. Tabii bu biraz daha büyük resimde bu tabloyu değerlendirdiğimizde yaklaşık 17-18 ay önce borsada yaşanan o büyük rally'nin başladığı ilk günlerden bu sürece geldiğimizde normal diyebileceğimiz belki 3-4 aylık bir kar realizasyon dönemi yaşıyoruz. Bu geçmiş dönem seçim tablolarında beklentilerin fiyatlandığı süreçte benzediği bir durumu gösteriyor. Tabii beklentilerin burada kısa vadeden biraz daha orta uzun vadeye verdiği mesajlar söz konusu. Ama belki de son dönemece son haftaya giriyor olmamız da öncesinde, seçim öncesinde risk almak isteyen, almak istemeyen yatırımcıların biraz daha adeta ayıların ve boğaların tabir ettiğimiz şekilde çekişmesine sahne olan bir süreç. Şu an için ayıların daha çok galip geldiğini söyleyebiliriz ama genel haftalık bazda da dönüp baktığımızda neredeyse %6,5 geri çekilme görüyoruz. Toplamda 3 haftalık düşüşse %17'leri buldu. Bu Ocak ayından bu yana baktığımızda 3 tane bu tarz benzer bir düşüş yaşamıştık. Ortalama %18, %19. Bu %18, %19'luk düşüşler kar realizasyonu olarak bahsediyoruz ama son 3 haftada yaşadığımız düşüş yine bu Ocak ayında, Şubat ayında ve Mart ayında yaşamış olduğumuz düşüşleri dikkate aldığımızda bir düzeltme olarak bakıyoruz. Şu anki düşüş bu Daha önceki düşüşlerden biraz daha yukarıda ama en azından son dönemde seçime yaklaştığımız bir süreçte biraz daha beklentilerin netleşmeye başlaması noktasında değerlendirecek olursak önümüzdeki hafta biraz daha farklı bir tablo görebiliriz. Çünkü sonuçta seçim riskini almak isteyenlerin, almak istemeyenlerin satışı ama önümüzdeki haftada seçim riskini almak isteyenlerin anketler tabii ki burada çok daha önemli oldu, önemli olmaya devam edecektir. En azından tamam, seçim yasakları var, anketler şu an için artık göstermek mümkün değil ama sonuç itibariyle geçmiş dönem 1991'den 2018 yani 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçimine gelene kadar yaşamış olduğumuz 9 seçimin 7'si neredeyse birebir fiyatlandığını görüyoruz. Bu seçimin biraz daha 2015'in ilk Haziran döneminde yaşamış olduğumuz seçime bir benzerlik addettiğini görüyoruz. Çünkü ortalama 1991'den 2018'e gelene kadar 9 seçimin neredeyse 7'si birebir benziyor demiştik. Benzeme durumu da şöyle. Son 3 haftada genelde borsa pozitif bir tablo sergiliyordu. Ama 2015'te 2 haftalık bir düşüş ama yine seçime bir hafta varken tekrar bu defa seçimi pozitif anlamda fiyatlayan bir tablo görüyoruz.
Nereden gelecek?
Genelde tüm seçimlerde son hafta borsa tarafında 2 haftalık düşüş olsa da 2015 yılında, 2007 yılında daha çok pozitif fiyatlanmaya başladığını son haftada görüyoruz.
Nereden gelecek? Nereden gelecek?
Bu önümüzdeki haftada sanki böyle bir tablo görme ihtimalimiz yüksek bir şey gözüküyor.
Peki Halil Bey, bir yandan da tabii malum seçim süreci olması dolayısıyla da bütün bu belirsizlikler ve diğer olumsuzluklar dolayısıyla da şu an tabii piyasalara yansımasını da görüyoruz bir yandan. Peki bugünün yine özeline baktığımız zaman enerji hisselerinde bazılarına çok yoğun hareketlilik vardı ve hatta o hareketlilikle beraber çok yoğun taban hareketleri de görüldü.
Evet. Doğru.
O fiyatlamalar da söz konusu oldu. Enerji hisselerini de rica edelim ekranımıza arkadaşlarımızdan. Acaba neden kısmına hemen bir sizden yorum rica edeceğim.
Tabii. Şimdi aslında enerji hisselerinin kendi özeline dönüp baktığımızda şunu da belki bir büyük tabloda değerlendirmek gerekir. Büyük resimde belki son yıllarda yaşamış olduğumuz halka arzların en başında enerji sektörü hisseleri Geldiğini biliyoruz ki enerji sektörü hisselerinin de çok fazlasıyla ciddi bir prim içinde seyrettiğini gördük. Neredeyse halka arz olan hisselerin tamamında, özellikle enerji tarafındaki hisselerin tamamında çok ciddi talep olduğunu gördük. Bu tabii piyasa olumlu geliştiği süreçte daha çok halka arzların talep çektiği bir durumda ama enerji sektörü hisselerinin son aylarda hatta diyebiliriz çok fazlasıyla sektörü de çok ciddi olarak yukarı çeken bir süreç içinde seyrettiğini gördük. Ama son belki bu haftanın ikinci yarısından itibaren burada enerji hisselerinde bir kar realizasyonu olması çok normal. Çünkü yeni halka arz olmuş hisselerin dışında daha önceden de halka arz olmuş ama bir dinlenme süreci çerçevesinde fiyatlamalar adeta yatay seyrederken şu an için o hisselerde de bir kar realizasyonu yaşanmış olması toplamda bu sektörde çok normal diyebileceğimiz bir kar realizasyonunun başladığını söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte de en azından endeksten bağımsız olarak, relatif olarak da değerlendirdiğimiz bu hisseler endeksten çok farklı fiyatlamalar çerçevesinde gerçekleşti. Kanaatimce burada bu sektör tarafında bir kar realizasyonu çok normal olacaktır. Çok da normal bakmak gerekir. Belki seçim sonrası tablo burada tabii ki bir takım fiyatlamaları tekrar değerlendirmek gerekeceğini gösterecektir ama nasıl ki tavan tavan giden hisselerin taban taban gelmesi çok normal. Kanaatimce bu süreç bir süre daha devam edecektir diye düşünüyorum.
Evet, bir yandan da tabii yine MKK'dan gelen kayıtlara baktığımız zaman, verilere baktığımız zaman halka arzların etkisi mi acaba diye de yoğun da bir soru da sorulmaya devam ediliyor.
Evet.
Yatırımcı sayısı 4 Mayıs itibarıyla 5 milyonu aşmış durumda ve tabii bu bir aslında rekora da işaret ediyor. Yani 4 milyon 768 bin 730'du, şimdi 5 milyonu aşmış durumda.
Çok doğru.
Acaba nasıl bir etkiye sahip halka arzlar özellikle ve diğer taraftan da tabii yine hisse senedi piyasalarına ilginin nasıl değerlendirilmesi gerekiyor?
Tabii borsada yeni şirketlerin açılması, halka arzının olması, gerek borsanın derinliğinin artması anlamında olumlu, gerekse sermayenin tabana yayılması anlamında dönüp baktığımızda bunlar olumlu gelişmeler. Özellikle pandemi sonrasında tüm dünyada Finansal piyasalar, özellikle borsaların, kripto paralar sonrası borsaların da çok ciddi dikkat çektiğini gördük ki burada yeni halka arzların olması, bu anlamda yeni şirketlerin borsaya kota olması, açılması iyi bir fırsat olarak değerlendirildi ve önümüzdeki dönemde de umuyoruz ki bu halka arzların veya yatırımcı talebinin devamı gelsin. Çünkü neredeyse pandemi 2020 Mart'a kadar dönüp baktığımızda Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı neredeyse 35 yılda 1-1,5 milyon arasında seyrediyordu ama sizin de biraz önce ifade etmiş olduğunuz gibi neredeyse 7-8 ayda 1 milyonluk bir yeni yatırımcı talebi söz konusu. Halka arzların çok fazla olması tabii ki burada son dönem halka arzların pozitif getiride olması yatırımcının çok fazlasıyla ilgisini çekmiş oldu. Aynı zamanda enflasyonist dönemlerde de çok normaldir. Çünkü enflasyonist dönemlerde şirket değerlendirmeleri, bu değerlemeleri bu açıdan da ucuz kalması anlamında veya en küçük tasarrufun en kolay değerlendirileceği alan olması anlamında baktığımızda bu açıdan talep getirmişti. Ve yeni yatırımcıların buraya gelmesindeki en önemli şeylerden bir tanesi hem halka arzların pozitif gelişmesi, iyi şirketlerin halka açılması veya şirketlerin çok fazlasıyla alternatif olması. Bir de tabii kitlesel toplumsal bir talebin olması bu açıdan trendin de iyi olduğu bir döneme denk gelmesi olumlu bir talep şeklinde değerlendirildi ve bu süreç hem yeni yatırımcının borsaya gelip hesap açması hem de yeni şirketlerin gelmesiyle birlikte yeni talebin oluşması, borsanın derinliğinin artması, halka arzların tabii ki sermayenin tabana yayılması açısından da ve şirketlerin de en ucuz, en maliyetsiz bir yerde kredi bulması anlamında çok da önemli idi. Bu açıdan gayet güzel bir dönem geçti. Ben orta uzun vadede bunun devamını bekliyorum. En azından belki seçim sonrası tabloda bunu tekrar değerlendiriyor olacağız. Tabii ki en önemli şey olumlu havada yeni şirketlerin açılması, kar getirmesi, bu da yatırımcının fazlasıyla talep göstermesiyle devam etti. Devam etmesi de orta uzun vadede mümkün gibi gözüküyor.
Tam da şu anda ekranımızda 2022'den bu yana gösterilen performansla alakalı tabii grafiğimiz var. Şimdi burada önemli noktalar da söz konusu.
Evet.
Ben şimdi birazcık daha ekran başında şöyle anlatmak adına gidiyorum. Temmuz ayında gelinen nokta ve ardından gelen bir kırılım noktası da vardı. Yani Kasım seviyesi. Şimdi hep tartışılan nokta o seviyeler acaba Kasım seviyesine doğru bir hareketlenme olabilir mi yorumları da yapılıyordu ki şimdi şu noktayı da hatırlatmakta fayda var. 6 Şubat depremlerinin, o yıkıcı depremlerin yaşandığı aşama, yaşandığı günlerde ise işte onların birazcık daha, o günlerin birazcık daha altındayız şu anda geldiğimiz seviye olarak.
Evet.
Şimdi bu noktadan sonra özellikle de işte günlerden beri devam eden bu düşüş süreciyle birlikte tehlikeli nokta ya da işte destek direnç noktaları ve diğer noktalar, yatırımcının nelere dikkat etmesi lazım? Özellikle de bu son bir hafta içinde seçime bu kadar az da bir zaman kalmışken işte bu da merak edilen noktalardan biri efendim.
Aslında biraz önce de bahsetmeye çalıştık ama tabii ki seçim dönemlerinde 1991'den dediğimiz gibi 2018'e kadar gelene kadarki süreçte genel seçim